Aşk, yeniden doğuştur aşk, sevgilinin şefkatinde. Sevgilinin kollarında can vermektir aşk, sessizce. Hediye mutluluğudur aşk, şehzade gülleri vermektir sevgiliye. Yıldızlara el sallamaktır Eylül yağmurlarında. Gökkuşağının yeşilinde yürümektir kırmızıya inat. Aşk, güneşe matemin düşmesidir. Ayın solmasıdır ayaz gecelerde. Gözlerin ıslanmasıdır bayram günlerinde. Sevdiklerinden uzak olmaktır aşk. Tutamamaktır elini sevgilinin. Görmesen de sevmektir aşk buğulu gözlerle. İsyanı yürekte, sevgiyi dudakta büyütmektir. Aşk, sevda yangınında yangın yeri olmaktır. Hazan bahçelerine gül dikmektir aşk. Aşk, yürekte büyümektir. Derin hülyalar eşliğinde şarkı söylemektir. Sitem etmektir dağlara, ah çekmektir aşk geçen acı yıllara. Tutsak kalmaktır aşk gözlere, hain gecelerde. Kanayan yaraya tütün basmaktır aşk. Pazar sabahında şiir yazmaktır. Aşk, vazgeçilmez olandır Kaf Dağı'nda. Esir şehirlerde özgürlük gözyaşıdır. Özgürlüğün tutsaklığıdır aşk hürriyetler denizinde. Aşk, Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun'dur. Aşk, sen, aşk, ben.